1845'te İngiliz gemileri Erebus ve Terror, şan ve şerefle tarihe geçmek üzere yola çıktı. İngiltere'nin gururuydular. Amaçları Kuzeybatı geçidini bulmaktı. Ancak bu yolculuk tarihin en karanlık ve çözülmemiş sırlarından birine dönüştü. 129 kişilik mürettebatıyla buzlu sularda ilerlediler. Kanada'nın kuzeyinde ilerlerken bir anda sessizlik oldu. Haftalarca, aylarca haber alınamadı. Sanki yeryüzünden silinmişlerdi. Gemiler buz içinde birer hayalet oldu. Tekinsiz bir sessizlik çöktü. Yıllar sonra Inuit halkının beyaz yüzlü adamlar hikayeleri duyuldu, tuhaf davranışlar sergiliyorlardı. İskeletlerdeki kesikler açlık ve yamyamlığı gösteriyordu, korkunç bir gerçekti. Gemileri öldüren şeylerden biri de konserve kutularındaki kurşun zehirlenmesiydi. Bu da gerçekten çok trajik bir detay. Kendi teknolojileri kendi mezarlarını kazdı. İnanılmaz bir ironi. Doğaya meydan okurken düşman yine kendisi mi? Bu konuda ne düşünüyorsunuz dersiniz?